Hocam şunu merak ediyorum. Bilgisayar mühendisliğini bitiren öğrencilerimiz, mezunlarımız daha fazla özel sektörde mi görev alıyorlar yoksa devlet sektöründe mi?
Bu zamana göre farklılık oluşturuyor hocam. Şöyle, mesela iki binli yıllarda, iki bin onlu yıllara kadar falan mesela kamuda çok ciddi bir şey vardı, talep vardı. Ve genelde mezunlarımızın ciddi bir bölümü kamu sektörüne gitti. Ama son yıllarda özel sektörün, özellikle savunma sanayinde yapılan atılımlardan sonra özel sektörümüzde bu konuda çok ciddi teşebbüslerin olması sonucunda özel sektörde öğrencilerimize, bilgisayar mühendislerine çok geniş imkanlar, çok geniş alanlar açıldı. Ve öğrencilerimiz genellikle özel sektör, son yıllarda özel sektörde daha fazla iş buluyor. Ve konusunda başarılı olanlar bir müddet sonra ya kendi işlerini kuruyorlar veya daha bir üst lige veya bir üst <laughs> sektöre geçiyorlar. Ama son yıllarda benim gözlemlediğim daha çok özel sektör.
Evet. Şimdi hocam bu mesleğin önü açık mı, geleceği nasıl diye bir genel bir soru sorayım. Çünkü öğrencilerimizin sorularına göre ben soruyorum. Hani belki biz biliyoruz, bize bir farklı gelebilir ama öğrenci özellikle soruyor. Bu mesleğin önü açık mı, geleceği nasıl, nereye gidiyor bilgisayar mühendisliği? Bununla ilgili birkaç bir şey söyler misiniz? Buyurun hocam.
Hocam çok teşekkür ederim. Az önce de bahsettik. Her bilim dalı zaman içerisinde kendi gelişmesine göre alt bilim dalları, alt meslekler doğurabilir. Yani dediğim gibi hani zamana bir hiyerarşiye vurursanız, bir zaman çizelgesinden geçerseniz elektrik elektronik mühendisliğinden başlıyor. Belki daha evvelinden, ta matematikten, elektrikten gelen bir şey bu. Gelecekte hangi mesleklerin çıkacağını şu an doğrudan kesin tahmin edebiliriz ama şu olur diyemeyiz. Ancak bilgisayar mühendisliği, nasıl ki biz elektrik elektronik köken söylüyorsak, bilgisayar mühendisliği bu işin orijininde, nok- merkez noktasında olan bir mühendislik. Hangi bilim dalında, hangi zamanda olursa olsun, yani bundan kaçamazsınız. Zaman artık teknoloji zamanı, her şey teknolojiye muhtaç, her şeyin altyapısı teknolojik bir altyapı. Tabii bazı sosyal, bazı özel şeyleri geçiyorum. Bu nedenle bilgisayar mühendisliği hiçbir zaman popülaritesini kaybedecek, kaybetmez diye düşünüyorum. Tabii benim kanım veya ne diyelim hissiyatım, tecrübelerim doğrultusunda. Zaman zaman biliriz, özellikle tercih döneminde bazı meslek grupları belli dönemlerde daha çok ilgi görebilirler. Ama bazı meslekler de vardır ki hiçbir zaman puanları biraz düşse bile, yükselse bile iş dünyasındaki karşılıklarını veya talep, talep görmesini değiştirmezler. Bunlardan bir tanesi de bilgisayar mühendisliği. Bu nedenle e, bilgisayar mühendisliği konusunda ben gelecek bir sıkıntının olduğunu zannetmiyorum. Tam tersine geleceğin belki de en çok aranan mesleklerinden birisi.
Şimdi tabii lokal olarak bakıyoruz. Yani bilgisayar mühendisliğine göre bakıyoruz.
Tabii.
Şimdi hocam biliyorsunuz Türkiye son on beş yılda savunma sanayinde çok büyük atılımlar yaptı. Ben sıkı takipçisiyim. Savunma sanayini çok yakından takip ediyorum. Hemen her gün bakarım yeni bir haber var mı diye. Şimdi ben tabii öğrencilerimize de söyleyeyim. Mutlaka sizin de bilginiz vardır. Mesela Türkiye'de en fazla ihracat kalemi işte turizmdir, otomotivdir. Ondan sonra savunma sanayi gelmeye başladı. iki bin yirmi bir yılının savunma sanayi ihracatı üç milyar iki yüz milyon dolar.
Evet.
Eskiden bir milyon dolar bile İhracat yapamazken üç milyar iki yüz milyon dolar bu sene dört milyar dolara, beş milyar dolara çıkarmak isteniyor.
Değil mi?
Şimdi bu savunma sanayinin bu kadar gelişmesinin sizin mesleğinize, bölümünüze ne gibi etkileri oldu? Bunu biraz konuşalım.
Efendim şöyle, tabii efendim şöyle önce şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Savunma sanayinin gelişmesi sadece askeri alanda değil. Bu her zaman böyle olmuştur. Ben öğrencilere hep aynı örneği veriyorum. Yani uzay teknolojilerinin gelişmesinin temel prensibi veya şu andaki günümüzdeki teknolojik gelişmenin temel prensibi Soğuk Savaş yıllarına kadar gider. Yani hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraya gider. Yani Rusya'nın uzaya insan çıkartmasından sonra hani o zamanın şartlarına, o zamanın ruhuna göre konuşuyorum. Amerikalılar da buna uzaydan bir bomba atacaklar tehlikesi senaryosu, daha sonrasında Ay'a gideceğiz, on yıl içerisinde Ay'a gideceğiz projesi nelere sebep oldu bir an hatırlayalım. Öncelikle şu anda interneti kullanabiliyorsak, bilgisayar teknoloji kullanabiliyorsak hep o askeri korkuların mı diyelim artık, askeri projelerin sonucunda ortaya çıkıyor. Savunma sanayinin gelişmesi sadece askeri alanda olmaz. Savunma sanayinin gelişmesi bilgisayarda, yani sadece bilgisayar söylüyorum, tüm mühendislik alanlarında yeni kapıların, yeni iş olanaklarının, yeni iş birliklerinin açılmasına yardımcı olur. Sadece inanın ben her zaman söylüyorum, sadece mühendislik alanı değil, sosyal olarak da bakış açımızın, toplumsal duruşumuzun değişmesine de yol açar. Yani şu anda herkese bir özgüven oluşmuyor mu? Yani nihayetinde askerimizin güçlü olması, savunma sanayimizin güçlü olması gururun yanında bize bir güven de veriyor. Bu insanın doğası gereği bir şey. Tabii ben kendi mesleğim açısından söylüyorum. Nihayetinde tüm teknoloji, tüm savunma sistemleri içerisinde ben mesela çalıştığım yüksek lisans konumunda ve doktora konumunda kablosuz sensör ağ sistemlerinde ilk çalıştığım konulardan bir tanesi, ilk baktığım, ilk incelediğim makalelerden bir tanesi de işte askeri alanlarda işte intrusion detection, yani sızma girişimlerini algılamaya yönelik sistemlerde. Yani teknolojinin özellikle bu alanda düşünülmüş olması, daha sonraları bunun üzerinde yeni teknolojilerin inşa edilmesi çok daha farklı kapılar açtı. Bilgisayar mühendisliği inanın evet bu işin yine her zamanki gibi en temelinde, en çekimli olacak bir meslek. Ve savunma sanayinin ihtiyaçları bilgisayar mühendisliğinin çalışma alanlarında genişletecek. Yani sadece biz onları değil, aynı zamanda onlar da bize çok büyük katkılar sağlıyor. Aynı zamanda diğer meslek dallarıyla da iletişimimiz arttığı için ortaya daha güzel ürünler çıkabilecek. İnanıyorum ki ülkemiz çok ciddi, çok başarılı, çok güzel bir yola girdi ve sonu daha güzel gelecek. Çok şeyi de başaracağız. Görüyorsunuz hocam, yani etrafımız ateş çemberi. Neyin ne olacağı belli değil. Bu bölgenin belki de en istikrarlı ülkesiyiz. Bunda inanın son on beş yılda yapmış olduğumuz atılımların, emeklerin katkısı yok diyemeyiz. Yani herkes bu konuda elinden geleni yapacak. Bilgisayar mühendisi olarak da biz elimizden geleni yapacağız.
Nimetinden faydalanacağız. <laughs>
Evet, inşallah. Şimdi hocam geldik sonuna. Öğrencilerimize söylemek istediğiniz, unuttuğunuz, eklemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz var mıdır? Söz sizde, buyurun hocam.
Öncelikle değerli gençlerimize de bir üniversitede okuyan çocuğu olan birisi olarak söylüyorum. Gençlerimiz ne olur sevdiği mesleğe, ilgi duyduğu mesleğe önce olur. Yani önce kendilerini bir bilsinler. Tabii hani o yaşlarda belki yaşın gerektirdiği bir şey veya çevresel baskının getirdiği bir şey. Belki tercihlerde biraz kafa karışıklığı olabilir. Soğukkanlı düşündüklerinde kendilerini tanıyorlarsa öncelikle kendilerinin sevdiği ve mutlu olabileceği mesleğe gitsinler. Benim pek çok arkadaşım, sizler de bilirsiniz Sayın Hocam. Pek çok arkadaşım, pek çok insan yanlış meslek tercihiyle iş hayatlarını zoraki götürüyorlar, mutlu olamıyorlar. Yani illa iyi bir diploma kazanmak veya popüler bir diplomaya sahip olmak, mutlu olmak demek değil. İnsanın sevdiği işi yapması kadar güzel bir şey yok. Ben kendimden söyleyeyim, mühendis, on iki yıl mühendislik yaptım ama benim ruhum hep akademik dünyadaydı. Bir an önce tekrar kendimi akademik dünyaya atabilmek için yoğun çaba sarf ettim. Nasip de oldu, çok şükür diyelim. Ama şunu öğrendim, hayatım bana kırk yaşını aşmış bir insan olarak söylüyorum. Sevdiğiniz bir işi yapmanız hem başarınız açısından, hem ruh sağlığınız, hem sizi sevenler, hem ülkeniz açısından önem arz ediyor. Gençlerimizin öncelikle gerçekten ben bu mesleği seviyor muyum, yapabilirim diye düşünmesi lazım. İkincisi, zorluklardan korkmayacaklar. Her şey emekli oluyor. Ve öyle bir şey ki insan bazen kulağını sağır etmesi gerekebiliyor hocam. Yani bir şey amacınız var ise, bir planınız var ise ona odaklanmak, o zorluk, orada zorluk olduğunu bilerek, orada bir güçlük olduğunu bilerek ama onu aştığında kazanacağı özgüveni veya o kazandığı şeyleri kendisine getirsin düşünerek konsantrasyonlarını bozmamaları ve en önemlisi tabii ülkelerini sevmeleri. İnsan ülkesini sevince ona bir şey yapmak istiyor, ona bir şey katmak istiyor. Bunu düşünce kendisini de geliştiriyor. Söyleyeceklerim bunlar hocam. Önce bu fırsatı verdiğiniz için önce ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah dilim döndüğünce bir şeyler anlatabilmişimdir. Gençlere belki bir faydamız dokunur, bilmiyorum. Tekrardan bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize değer kattınız. Mesela siz konuşurken ben şunu düşünüyordum.
Estağfurullah.
Ben bir öğrenci olarak bunları dinledikten sonra o yaşta olsam bana çok şey katacağını düşünüyorum. Çünkü en azından bilgisayar mühendisliği nasıl bir bölüm, neleri içeriyor, alanları neler, hizmet alanları neler, çalışma alanları neler, en azından bunlarla ilgili bilgi sahibi olmuş oluyoruz.
İnşallah.
Hocam ben size çok teşekkür ederim. Gerçekten çok değer kattınız.
Ben
Değerlisiniz, değer kattınız. Çok teşekkür ederim hocam.
estağfurullah.
Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, Elazığ'da beklerim.
Hoşça kalın.
Bölümümüze beklerim inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ne zaman emrederseniz.
Görüşmek İnşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, saygılar sunuyorum.
Saygılar bizden hocam. Kapatıyorum.